İyi dersler sevgili çocuklar. Şimdi sizinle maddeyi niteleyen özellikler nelerdir konusunda bulunan suda yüzen ve suda batan maddelerin deneyini yapacağım. Gerekli olan malzemelerimiz leğen ve su, zeytinyağı, taş, kaşık, tahta parçası, işte deniz kabuğu yazın toplamıştık. Bunlarla bir deney yapmak istiyorum. Şimdi hangisi batıyor, hangisi suda yüzüyor bakalım. Kaşığı atıyorum. Kaşık battı. Deniz kabuğunu atıyorum. Deniz kabuğu italik duruyor. <laughs> Battı. Bakıyorum, taşı atıyorum. Evet, taşımız da battı. Tahta parçasını atıyorum. Bakın, tahta parçası suda yüzüyor. Bir de zeytinyağından biraz dökelim. Haydi bakalım. Bakın, gördüğünüz gibi zeytinyağı yüzeye çıktı ve yüzüyor. Çocuklar, bir maddenin suda batıp yüzmesi neye bağlıdır biliyor musunuz? O maddenin cinsine bağlı. Mesela tahta daha hafif olduğu için yüzdü. Taş daha ağır olduğu için battı. Metal, demir daha ağır olduğu için battı. Yağ sudan hafif olduğu için yüzeye çıktı. Yani bir maddenin suda batması veya yüzmesi onun cinsine ve şekline bağlıdır.